Malatya Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanlığı'nda düzenlenen zirai don açıklamasının ardından bir çiftçi veryansın etti. Don afetinden sadece kayısının değil, ağaçların da büyük zarar gördüğünü belirten çiftçi, Malatya çiftçisi için devletin sosyal görevini yapması gerektiğini söyledi.
Kayısı ürünü bırak bahçelerimiz yanmıştır. Burada eğer vatandaş vatandaşlığını yapıyorsa devlet de sosyal görevini yapmak zorundadır.
Malatya milletvekillerine de seslenen çiftçi, eğer bugün Malatya'ya sahip çıkmıyorsanız istifa edin dedi.
Özellikle Malatya vekillerine seslenmek istiyorum. Gün bugündür, dakika bu dakikadır. Eğer bu yıl Malatya'ya sahip çıkmazsanız tarih sizi affetmeyecektir. Altısına da sesleniyorum. Bir daha Malatya'ya uğramayın. Eğer gerçek Malatyalıysanız bugün bu sene Malatya'ya yardımcı olamıyorsanız Malatya'ya ayak basmayın.
Hacı toplantıdayım, sen neredesin?
İstifa edin. Bu kadar net arkadaş. Yandık biz, kül olduk.